Altında bulduk bunu. Eğitim görüyor. Babasına e, Kubilay'ın şehit edilmesi, bir anıt yapılmasını öneriyor. Bunun üzerine e, Yunus Nadi Gazete aracılığıyla bir yüzüncü kuruluş yıldönümü nedeniyle bu nedenle bu sergiyi düşündük.
Her gün olmuyor mu?
Müzesi sorumlusu aynı zamanda değerli kardeşimiz, değerli eşi, çocuğu, oğlu.
Zaten eşiyle aynı gün öğretmenliğe başlıyor.
Son gecesinde de bir kır gezisi yapıyor zaten.
Kıymetli gazeteci yazarlarımız, değerli bürokratlarımız, vahşice katledilen Şehit Asteğmen Öğretmen Mustafa Fehmi Kubilay'ı.
Değerli, saygın e, genel başkanları var.
Bizleri kimlik kavgalarına sürükleyip ayrıştıranlara inat, bizler ayrışmadan birleşip hep beraber bu uğurda mücadele etmeye devam edeceğiz. Bir diğerimizin özgürlüğünü kendi özgürlüğümüz sayıp beraber koruyacağız. Yani Kubilay'ın fedakarlığını anlayıp onu anmakla geçiştirmeyeceğiz. Onun ideallerini kendi yaşamımıza ve toplumsal mücadelemize rehber kılacağız.
Bizi ayrıştırmaya çalışanlara dur deyip bütün farklılıklarımız ve zenginliklerimizle hep birlikte ulus olduğumuzu hatırlayarak hatırlayacak ve hatırlayacağız. Cumhuriyet, eşit yurttaşlık ilkesine dayanan her bir vatandaşın hak ve özgürlüklerini güvence altına alan bir yönetim anlayışıdır. Dolayısıyla bugün burada toplanmamız sadece geçmişin acılarını hatırlamak değil, aynı zamanda Kubilay ve silah arkadaşlarının bizlere armağan etmeye çalıştığı aydınlık geleceğe dair umutlarımızı tazelemek içindir. Nitekim o fedakar kahramanların zihnindeki Cumhuriyet yalnızca bir yönetim biçimi olmanın ötesinde halkın eşit haklara sahip olduğu, fırsat eşitliğinin yanı sıra fırsat adaletinin de sağlandığı ve toplumsal barışın inşa edildiği bir idealin adıdır. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir diyerek bu düzenin her bir vatandaşı kucakladığını ifade etmiştir. Kubilay ve onun gibi nice nefer herkes için daha adil, daha eşitlikçi bir toplum hayaliyle bu uğurda canlarını ortaya koymuşlardır. Onların fedakarlıkları bugün bizlere düşen sorumluluğu bir kez daha hatırlatmaktadır. Nedir bu hatırlattıkları şey? Bu değerleri her ne pahasına olursa olsun korumak ve geleceğe taşımak. Bugün Kubilay'ın ve silah arkadaşlarının fedakarlıklarını anarken onların hayalini kurdukları Türkiye için çalışmaya devam etmek zorundayız. O hayalin adı Cumhuriyet'ti. O Cumhuriyet ki herkes için eşit yaşamın, özgürlüğün ve adaletin adıdır. O Cumhuriyet ki köylünün de şehirlinin de aynı haklara sahip olduğu, hiçbir çocuğun geleceğinden kaygı duymadığı bir düzenin simgesidir. Yani kimsesizlerin kimsesidir.
Ulusumuz bin dokuz yüz yirmi üç devrimi ilkelerinin özellikle yaşadığımız bu karanlık ortamda ne değerli, ne denli değerli ve vazgeçilmez olduğunun bilincindedir. Biz de bu yönde direncimiz ve kararlılığımızla yürümeye devam edeceğiz.
Bundan sonraki kritik dönemlerde de yine Cumhuriyet Gazetesi olarak bizim üstlendiğimiz misyonu yerine getirmeye çalışacağız. Cumhuriyet ailesi olarak hem geçmişimize hem de geleceğimize daha çok sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyoruz.